Selamlar sevgili efendim. Bugün Doors tüm başarımlar videosu çekiyorum. Şimdi elimde iki tane başarım var. Bir tanesi hoş geldin, bir tanesi de grup başarımı. Ben grup başarımı kafama taktım. Efendim hemen tek kişiyle giriyorum. Bom. Efendim el başladı. Hemen C T R L. Şimdi en başta ben rush başarımını yapmak istiyorum. Çünkü en kolay başarımlardan birisi kendisi. Burada efendim telefondan oynuyorum ama klavye mouse bağladım. Bakayım şu kapı kırık mı? Değilmiş. Ice'ı geçtik, bir başarımı aldık şu an. Ice başarımı. Bana bak. Aha geliyor. Bu veletten de kurtulduğumuza göre bir tane daha başarım aldık. yüz elli para daha biriktireceğim. Bu sayede e, bağış kutusunda fullleyebileceğim. Jeff'in. Şu an benim için en zor başarımlardan biri uzman teknisyen olacak. Eğer yanıksa e, aha vitamin. Bunun başarımı yok. Burada efendim normalde bu videoda konuklar olacaktı ama onlar gelemedi. Öyle telefona da klavye bağladığım için bir süre sonra şey mouse küçük ekrandan dolayı böyle şey duruyor. Ha bir vitamin daha. Vallahi yağmur sesini fullemiş, anahtar sesi duyulmuyor. Aha geliyor. Velet. Aha. Tam kurtuldum. Çok güzel. Şimdiki efendim şuradan birazcık para toplayalım. Çünkü bunlar lazım. Benim ilk Doors videom ve beşinci videom oluyor sanırım. Yanlışsam ekranda zaten yazıyordur. Seek gelirken de şu e, gözler geliyor. Bunlar animasyonlu mu ya? Yok, animasyonlu değil sanırım. otuz birde Seek çıktı. Ve ooo Seek abi. Görüşmeyeli uzun zaman oldu. Hah. Koş koş koş. Sol.
Bayağı, bayağı dibimde gibi hissettim. Ah. Ay. Of. Efendim. Evet, bir başarım daha geldi. Bir başarımız daha hayırlı olsun. Bir veletten daha kurtulduk. dokuz. Bu arada oda numaralarını aklınız, aklınızda tutun. Ben başarım için tutmayacağım bir süre. Yine Ice geldi. İlk aldığım başarım sensin. Şeylerden sonra. Hoş geldin ne şeyden sonra, grup başarımından sonra. Göz çekeceğim. Alttan bir like atmayı unutmazsınız, sevinirim. Ya! Abi yanlışlıkla vitamin kullandım. Neyse bir şey olmaz. Bizim vitamine ihtiyacımız yok. Ve evet, bir velete daha yakalandık. Bu velete yakalandığımız için bir başarım geldi. Daha attım ya. Aha! Bir başarım daha. Oha! Oha, iki kere üst üste glitch geldi. Ana, hiç altın çıkmadı. Ben ne yapacağım böyle? Koş koş. Anca gidersin. Şimdi bu veleti de geçtikten sonra bir başarım daha gelecek. Şimdi ha, burada bir kitap varmış. Şu an kulağım artık. Kulağım öldü ya şu sesten. Yahu yeter.
Şu an beş tane kitap oldu bile. Daha olacak mı acaba? Yürü anca gidersin figür abi. Sen oraya gidene kadar ben beş yüz kere şu an oyunu bitirmiştim. Bu arada efendim, bu saksıda sadece figür görmüyor. Onun dışında hepsini de görüyor. Bu arada ekranda Jeff, birazdan ekranda Jeff'teki yeni fiyatlar yazacak. Yani ona göre paranızı biriktirin artık. Yani eskiden beş yüz para biriktirirdik. Crucifix artı iskelet anahtar alırdık. Canımızı fullerdik falan. Artık yani öyle de yapamıyoruz. Şu an benim en mantıklı seçimim hangisi olacak? Valla Crucifix alırsam e, kaç başarım geliyor? üç başarım geliyor alma başarım ile beraber. E, iskelet anahtarı alırsam iki başarım geliyor. Hıyara bak hıyara. Jimnastiğe gidiyormuş. Sen küçükken jimnastiğe mi gidiyordun hıyar? Hocan seni nasıl büyüttü bari? Hıyarları iyi, iyi, iyi büyütüyor muydu? O geliyor. Son bir kitap kaldı, o da büyük ihtimal soldadır. Değilse aşağıdadır. Değilmiş. Koş. Run. Run, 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 run. Speedrunner. Şimdiki.
Şimdi ee, yedi. yedi. dört. yedi dört sıfır. yedi dört sıfır dokuz. yedi dört sıfır dokuz tamam. yedi dört sıfır dokuz yedi dört sıfır dokuz bir. Öyle bir kitap yüzünden yaptığımız şeye bak ya. yedi dört sıfır iki yedi dört sıfır dokuz deneyeceğim bir sonrakinde. yedi dört sıfır dokuz dokuz. Bu adam ses kasmaya başladı sen bence. Oy. Yine ses kasıyor bu ya. Neyse.
Hadi. Herkes yoluna karşım. Şimdi bir veleti daha geçtiğimiz için bir başarım daha verdi. Oh yeah. Bakın. İskelet anahtar fiyatı dört yüz dört yüz elliye de çıkabiliyor. Lockpick fiyatı yedi yüz elli. Crucifix yok lan. El feneri fiyatı iki yüz. Çakmak fiyatı yüz. Crucifix fiyatı da beş yüz. Şimdiki ben en başta şunu tip barını doldurayım. Dur. Şimdi bir başarım daha geliyor. Evet. Görüşürüz abi. Çok teşekkür ederim bana bunları sattığın için. Geliyor. Gitti. Dupun. Bir kere de tahliye bildirim yaparız. Oradan da başarım alırız. Şimdi buraya bir bakalım. Bir başarım daha aldık bu veletten. Gliding Lights. Baya bak, baya baya aydınlatıyor. Kör oldum ya. Hadi bir kere halt gelse. Koca yürekli halt. Aha şimdiki efendim. Buradan şimdi canımız iyileşecek. Sayede başarım da yapabileceğiz. Oha. İstesem karşıma çıkmaz, Timothy çıktı. Tamam neyse, başarım vardı. Şimdi ismi aklıma gelmedi. Şimdiki efendim hazır e, şeyi de almışız. Bu başarım yapmazsak olmaz.
Tahliye bildirim. Bunu gördüm bir yerde. Bu da yeni dizaynları çok güzel olmuş ya. Gerek yok eğer cihazınız iyiyse. Kötüyse birazcık bekleyin. Etrafı yüklesin. Şöyle bir de mouse ortalayın ki yani. Sağ. Sol. Düz yani. Sol. Düz. Sol. Kendinize böyle yaparak aklınızda tutmanızı kolaylaştırabilirsiniz. Bu sayede C ikiye geçemiyorum diyenler çare bulur. Bitirir miyim ha? Bitirir miyim? Aha geliyor. Sesi var. Ha, haltım geliyor. Sanırım halt geliyor. Hazırlanayım. Ne kadar şanslıyım lan. Nasıl bir oda şekli? Halt böyle değil.
Az önce bu arada Halt bug'daydı. Oha. Hayatımda ilk defa Halt bug'a girdi. Evet, şu an yüzüncü odadayız. Mini game yapıyoruz. Nasıl? Neyse, yine bir başarım aldık. Neyse efendim, bu video da burada bitti. Ya kardeşimin değişik saçıyla beraber görüşürüz.